Herkese merhaba. Bugün sizlere ceviz yaprağının faydalarını ve nasıl tüketilmesi gerektiğini sunacağız. İyi seyirler. Ceviz yaprağı adından da anlaşıldığı gibi ceviz ağacının yapraklarından elde edilen bir yaprak türüdür. Ceviz yaprağı geçmiş zamanlardan beri birçok hastalık için şifa olarak kullanılır. Ceviz yaprağı nelere iyi gelir? Bağırsakları temizler. Vücutta biriken toksinlerin atılmasında etkilidir. Ceviz yaprağı çayı kürü uygulayarak vücudunuzda bulunan mikroplardan, bakterilerden ve toksinlerden kurtulabilirsiniz. Bağırsak kurtlarının da düşürülmesinde kullanılır. Ceviz yaprağının saçlara faydaları. Ceviz suyu saç dökülmesine iyi gelmektedir. Ceviz ile yapılan saç bakım maskelerinin saç dökülmesine oldukça etkili olduğu bilinir. Ceviz yaprağı suyu saçınızın rengini parlaklık verir. Ceviz yapraklarını isterseniz püre haline getirebilir ve şampuana katabilirsiniz. Saçlarınız daha parlak ve canlı olacaktır. Ceviz yaprağının cilde faydaları. Ceviz yaprağı suyu ile sivilcelerinizi yıkarsanız sürdüğünüz bölgedeki sivilceleri yok eder. Aynı zamanda egzama rahatsızlıklarına da iyi gelmektedir. Ceviz yaprağı dişlere ve ağız sağlığına iyi gelir. Ceviz yaprağı ağız sağlığı ve diş bakımı alanında faydası olan bir bitkidir. Diş ve diş iltihabı tedavisinde takviye olarak kullanılabilir. Ağızda meydana gelen iltihapların giderilmesi için ceviz yaprağı çayından faydalanabilirsiniz. Hazırladığınız çayla günde bir defa gargara yaparak bakterilerin yok olmasına yardımcı olabilirsiniz. Ceviz yaprağını nasıl tüketebileceğinizi bilmiyorsanız işte cevabı. Ceviz yaprağı çayı. Malzemeler: 1 su bardağı kaynamış su, 1 tatlı kaşığı ceviz yaprağı. Hazırlanışı: Malzemeleri suya ekleyip 4-5 dakika demleyip süzerek içebilirsiniz. Günde bir defa içmeniz önerilir.
Hazırladığınız ceviz yaprağı çayı nelere faydalıdır? Bağırsak parazitleri oluşumunu engeller. Romatizma tedavisinde kullanılır. Gut hastalığına iyi gelir. Kan şekerini düşürmeye yardımcı olur. C vitamini eksikliği yaşayanlara birebirdir. Adeta bir C vitamini deposudur. Son olarak ceviz yaprağı zararları olan bir bitki değildir. Ama aşırı miktarda kullanılması doğru olmaz.